Selam, ben Raven. Çoğumuz genellikle korku oyunlarını severiz. Bana kalırsa gündemden uzaklaştıran ve eğlendiren bir oyun çeşidi. Ben de bugün size erken erişim olan, benim de sıklıkla oynadığım Demonologist oyununun kılavuz video serisinin ilk videosunu çekiyorum. O zaman direkt videoya geçelim. Demonologist, Türk yapımı hayalet avcılığı simülatörü diyebileceğimiz single co-op oynanabilen bir korku oyunudur. Oyunun erken erişimde olduğundan yerli yerli bug ve glitch görebilirsiniz. Şu an sadece Steam platformunda bulunuyor oyun. Mağazadan bakıp inceleyebilir ve beğenirseniz alabilirsiniz. Demonologist oyununda tek kişi veya ekibinle beraber hayaletlerin musallat olduğu ev ya da yapılara gidip ekipmanlarınız ile beraber hayaletin türünü bulmak, evdeki görevleri yapmak ve hayaleti uzaklaştırmaktır. Oyunun işleyişi sahip olduğunuz ekipman, seviyeniz ve seçtiğiniz haritaya kadar çoğu şeyi etkiler. Karşınızda bir örnek. Hayaleti keşfettiniz ve üstünüze döndünüz. Ama akıl sağlığı hapınız ve mumunuz yok. Görevlerinizde mumu söndür görevi varsa bunu maalesef ki yapamazsınız ve hayaleti egzostlayamazsınız. Bu tam olarak görevinizi yapamamanızı sağlar. O yüzden saatlerinizi harcamanız gereken bir oyun. Her oyunu bitirdiğinizde evinize dönersiniz ve kazandığınız paralarla karakterinizi değiştirebilir, elinize eşya alıp evinizi değiştirebilir ya da yeni ekipmanlar ile avcılığa çıkabilirsiniz. Evet, bu videoda size basitçe Demonologist'in ne olduğunu ve nasıl işlediğinden bahsettim. Sıradaki videoyu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şerefli günler. Mua.